İnnehum fityetun. Evet, bunlar o delikanlılar topluluğuydu. Sanki Rabbim size sesleniyor. Hazreti Musa'nın etrafında o kırk elli tane gence seslenen Rabbim sanki size sesleniyor. Sanki Akabe biatlarında Resul-i Kibriya'nın etrafını saran Ebu'l Heysem-i Teyyihani, Es'ad İbni Zürareler gibi on beşini yirmisini henüz doldurmuş gençlere seslendiği gibi sanki size sesleniyor. Sanki Hazreti Mesih'in etrafında o on bir, on bir buçuk, on iki insana seslendiği gibi Rabbim sanki size sesleniyor. Fakat henüz siz gayiptesiniz. O da gayba hitap ediyor. Huzura ereceksiniz. Bir gün size diyecek innekum fityetün. Siz gerçekten boşluğu dolduran o yiğitler oldunuz. Fakat henüz innehum fityetün. Nedir bu delikanlılar, ne yapmışlar? Âmenû bi rabbihim ve zidnâhum hudâ. İman ettiler. Ciddi metafizik gerilime geçtiler. Arttırdık hidayetlerini. Doyma bilmiyorlar. Yıldızlara kadar yolu var. Yeryüzünde bütün gönüller imana açılsa işimiz bitmedi deyip merdiven koyup cehennemin gayyalarına inecek, oradakilerine de anlatacaklar. İnnehum fityetun âmenû bi rabb ve zidnâhum hudâ. Sen ne yaptın ya Rabbi? Hidayetlerini artırdın, ne yaptın? وَرَبَطْنَا عَلَى قُلُوبِهِمْ اِذْ قَامُوا فَقَالُوا رَبُّنَا رَبُّ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Başka şey bilmiyor. وَرَبَطْنَا عَلَى قُلُوبِهِمْ. Kalplerine rabıta verdim. Bana bağladım kalplerini. Sımsıkı kendime bağladım. İlahi irtibata mazhar ettim. وَرَبَطْنَا عَلَى قُلُوبِهِمْ. Sonra ayağa kalktılar. اِذْ قَامُوا فَقَالُوا رَبُّنَا رَبُّ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Rabbimiz sağda solda sefiller olamaz bizim Rabbimiz. Lat menat uzza olamaz Rabbimiz. Yuas, yuak, vat olamaz bizim Rabbimiz. Rabbuna Rabbus semavati vel ard. Bizim Rabbimiz göklerin ve yerin Rabbidir. Her şeyi ayakta tutan, her şeyi dimdik tutan karşısında ayakta duruyoruz. Kıyam ettik. Arzularımıza, nefsaniliğimize, cismaniyetimize baş kaldırdık.
لَنْ نَدْعُوَ مِنْ دُونِهِ ilahen. Gayri ilah tanımayın. Hiçbir totem karşısında serfuru etmeyin. Hiçbir puta baş eğmeyin. لَنْ نَدْعُوَ مِنْ دُونِهِ ilahen. لَقَدْ قُلْنَا اِذَنْ شَطَطًا. O zaman yalanın en büyüğünü söylemiş oluruz. Varlık nizam ve ahengiyle Allah diyor. Atomlar elektronuyla, çekirdeğiyle Allah diyor. İlmi heyet Allah diyor. Tababet ilmin mihrabı, imanın mihrabı Allah diyor. Fizik Allah diyor. Kimya Allah diyor. Matematik Allah diyor. İlimler Allah diyor. Biz başkasına tapamayız. Kainattaki umum ahenge uyacağız. Umum ahenge uymasak, kainatın dolapları alır, ezer, çiğner, atar bizi, refüze oluruz. Refüze olduk. Asırlar var ki refüze olduk. Şeriat-ı fıtriyenin dolapları refüze etti, attı. Ama o delikanlılar öyle demeyecek. لَنْ نَدْعُوَ مِنْ دُونِهِ إِلَٰهًا لَقَدْ قُلْنَا اِذَنْ شَطَطًا. Yalanın katmerlisini söylemiş oluruz. Doğru şudur. Kainatta Allah vardır. Her şeyin zimamı onun elindedir. Her şey mevcudiyetini ona dayayarak devam ettirmektedir. Münibin, Hakka inabe etmişler. Neredesiniz diyemem size. Yolunuz iyi görünüyor bana. Yolum keşke yolunuz gibi olsaydı. Önde olamadım, içte olamadım, arada olamadım, arkayı da bırakmadım Rabbim diyeyim. Arkadan geldim. Cemaat talihsiz ki kendilerine yol gösterenler arkadan yürüyordu. Bu kadara bile razıyım ben. Bu kadarına razıyım bu işin. Hayatı, hayata ait her şeyi istihkar eden yiğitler. Yüzünüzün suyu hürmetine, yüzünüzün hürmetine yaratıldığınız Hazreti Muhammed Mustafa yolunda sallallahu aleyhi ve sellem, Allah bizi muvaffak eylesin.